Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle ikinci bölüm. Durun arkadaşlarım. Sesi açıp bırakmışım ve hiçbir şey duyulmamış. O yüzden bu ikinci bölümü. Ve şimdi size bir tarif vereceğim. Bir sürü tarifim var. İlk önce arkadaşlarım, hani dersiniz ya bazen şöyle diyorsunuz ya, ya ben bunu istedim ama hiçbir şey olmuyor. Şimdi sana size Indominus Rex'in ondan sonra karşınızdakini yapmamızı göstereceğim. İlk önce Indominus Rex için şu ayaktan gerek. Bu ayak. Alpha T-Rex gerek. Böyle yaptınız mı? Oldu. Şimdi vücuda gelin. Vücuttan da İskelesaurus'u alın. Bunu da maxlayın. Rengini bunu yapın. İstediğiniz renkte olur. Ben bu renk yapacağım. Ondan sonracığıma kafaya gelin. Kafadan da bunu seçin. Karşınızda Indominus Rex. Ama bunları maxlamalısınız. Bakın maxlayınca psikopat oluyor. Yani hep max. Yani diyorsunuz bazen abicim bu ne biçim Indominus Rex diyorsunuz ama benim gözümde öyle. Yani bu kırkıncı level yani. İsterseniz birinci level yapabilirsiniz. Her şeyi yapabilirsiniz, size kalmış. İkinci taktiğimiz Spino'nun şişsiz hali. O yüzden buna T-Rex ayağı. Rengi istediğiniz yine yapabilirsiniz. Ben bu renk seviyorum. Vücuda gelin. T-Rex'in en normal yanı da birincisinden alın. Bir tane de Spinosaurus kafası alın. Ya da şunu da alabilirsiniz. Giganotosaurus'un şişinden de alabilirsiniz. En çok o benziyor. İsterseniz böyle renkleri yapabilirsiniz. Ama kilidini açmalısınız. Eh, şimdi ikisini karşılaştıracağım. Bakın bunun bunun altı tane oluyor. Yani daha birinci level'ında olsa bile. Yani altı canlı bir hayvan oluyor. Böyle yapabilirsiniz ama el olmadan da yapabilirsiniz. Çıkalım ve son olarak da şuraya gelin. Yani yaptığımızı göstereyim ben size. Şunlardan hemen yapayım.
Yaptık mı? Bunun canı da maxlayınca üç, dokuz canlı oluyor. Yani bu kadar da arkadaşlar, videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bye.